Merhaba, foxhr ekip söyleşilerinin bu ayki konuğu sevgili danışmanımız Güzin Erkol. Kendisinden bugün değerlendirme merkezine giren bir iş profesyonelini neler bekler, değerlendirme merkezine girmek, e, ne tür, e, fırsatlar sunar, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Ek olarak da ana uzmanlığı olan süreç yönetimine dair yetkinlikler nasıl gelişir, biraz bunlar üzerinde konuşacağız. Hoş geldin Güzin.
Hoş bulduk Ebru.
E, Güzin, böyle bolca sorumuz var sana ama öncelikle kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Tabii. yirmi beş yıllık iş hayatımın on sekiz yılı kurumsal bir firmada geçti.
Hı hı.
Borusan Holding bünyesinde çeşitli süreçlerde yöneticilik yaptım. Satış pazarlama yöneticiliğinden tedarik zinciri yöneticiliğine kadar pek çok alanda çalıştım. Oradaki kariyer yolculuğumun son beş yılı ise bir sanat merkezinin yöneticisi olarak devam etti. Bildiğiniz üzere Borusan Contemporary diye bir çağdaş sanat müzesi var. Borusan Holding bünyesinde bu müzenin kuruluşunda bizzat yer aldım ve beş yıl kadar da direktörlüğünü yürüttüm.
Hı hı.
Ondan sonra artık kurumsal hayatımın sonuna geldiğimi fark edip kızımın eğitimi için yurt dışına taşındım. Tüm kurumsal hayat boyunca edindiğim tecrübeleri benden sonrakilere aktarmak için de liderlik eğitimlerine başladım. Türkiye'ye döndükten sonra da şimdi foxhr bünyesinde sizlerle birlikte değerlendirici olarak çalışmaktayım ve çok mutluyum burada olmaktan.
<laughs> Aynı şekilde biz de seninle çalışmaktan son derece mutluyuz. Ee, şimdi Güzin, esasında kariyer öyküne de baktığımızda birçok zorlu projede başlatıcı, e, rolü almak ve esasında, e, çok farklı farklı fonksiyonlarda söz konusu. Yeni şeyler öğrenerek, e, bu zorlu projeleri, e, yürütmek, e, esasında birçok, e, noktada da deneyim, e, demek oluyor. Şimdi bunları özellikle hem, e, liderlere aktarırken hem de değerlendirme merkezi projelerinde çok önemli gözlemlerin olduğunu da tahmin ediyorum ve biraz buna girmek istiyorum. Ee, önce şundan başlamak isterim. Değerlendirme merkezine girmek bir iş profesyoneli için sence neden önemli?
Şöyle ki ben bunu hep bir örnekle açıklarım aslında. Birisi bana Güzin nasılsın diye sorduğunda iyiyim diyebilirim, çok iyiyim diyebilirim ve gerçekten de iyiyimdir.
Hı hı. Hı hı.
Ancak biz sağlığımızın gerçekten nasıl olduğunu veya nasıl hissettiğimizle ilgili belirli periyotlarda doktora gideriz ve kontrollerden geçeriz, check-up yaptırırız ve gerçek anlamda ne kadar iyi olduğumuzu aslında orada görürüz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bizim yaptığımız iş de birazcık öyle. Yani Ebru işinde çok iyi olabilir ama ne kadar iyi ya da hangi alanlarda daha kuvvetli, hangi alanlarda gelişime açık yönleri var.
Hı hı.
Tam anlamıyla bunun detaylı haritasını çıkarıyoruz.
Hı hı.
Tarafsız bir değerlendirme merkezi tam anlamıyla aslında bunu yapıyor.
Hı hı.
Ve bence tüm iş profesyonelinin mutlaka hangi kademede olursa olsun böyle bir değerlendirmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
En üst kademeden en alt kademeye kadar tüm çalışanların belirli dönemlerde tarafsız gözle bu anlamda değerlendirilmesi herkes adına çok iyi olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, dediğinde özellikle şey çok kritik. Yani üst düzeye geldiğimiz zaman biraz geri bildirim alma fırsatını da e, yitiriyoruz, değil mi? O konuyla ilgili e, neler söylemek istersin?
Evet.
Sen de bunu deneyimlemiş birisi olarak.
Evet, gerçekten öyle. Ee, ne kadar pozisyonunuz e, yukarıda olursa e, özellikle e, alt e, kademede çalışanların size geri bildirim vermesi biraz e, zorlaşıyor.
Hı hı. Ve bazen eş değerimizin de e, veya bizi, evet.
E, yatay paydaşınızın da aynı, aynı şekilde hatta sizin kendinizi görmeniz bile zorlaşıyor.
Hı hı.
Yani e, biz buna biraz hani tabiri caizse e, körlük diyoruz biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Hani ne kadar uzmanlaştıkça, ne kadar yıllandıkça bazı şeyleri göremez oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu konuda çok iyiyim, zaten çok iyi yapıyorum bu işi deyip gelişim alanlarından kendimizi kapatabiliyoruz dönem dönem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ya da çok iyi olduğumuz bir alanda e, belki başlarken e, o kadar iyi değildik ama gelişim yolculuğunda onu kuvvetlendirmemize rağmen hala aklımızda bizim o konuda kötü olduğumuz kalabiliyor.
Hı hı.
Birisinin bizi dürtüp ya Ebru sen çok iyisin bu konuda, lütfen bunu bu şekilde yapmaya devam et demeye ihtiyacımız olabiliyor.
Kesinlikle bazen güçlü e, olarak yaptığımız şeylerin de farkında olmuyoruz dediğin gibi. İki taraflı da bir değerlendirme almak adına değerlendirme merkezi raporunun çok fikir verici olduğunu söylemek mümkün.
Evet.
E, peki değerlendirme merkezi raporunu aldığımızda e, Güzin yaklaşık on yedi on sekiz sayfalık çok kapsamlı bir rapor oluyor iş profesyonellerinin elinde ve bununla ilgili bir geri bildirim ve bir gelişim planı süreci de oluyor.
Evet.
Biraz bu kısımdan bahsedebilir miyiz? Yani rapor sonrasında nasıl bir süreç izliyoruz foxHR'da?
Tabii. Şimdi her kurumun zaten kendisine ait bir yetkinlik modeli var.
Hı hı.
Biz e, o yetkinlik modelini baz alarak biraz daha detaylı e, bakıyoruz ve e, ortaya çıkardığımız rapor da bu detayda oluyor. Örneğin e, iletişimle ilgili yetkinliğine baktığımız zaman bir e, iş profesyonelinin onun belki on on beş tane alt kırılımı var. Yani e, Ebru'nun iletişimi çok iyi ya da Ebru'nun iletişimi kötü gibi değil, iletişim gibi kocaman bir alanın hangi alt kırılımlarında ne kadar iyi olup ne kadar gelişime açık yönü olduğunu ortaya çıkarıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Değil mi? Çünkü bir sürü başlık var. Yani iletişim deyince empati var, işbirliği var, çevik bir ekipte nasıl bir takım oyuncusu olduğumuz var veya lidersek etki yaratması var.
Var. Evet, kesinlikle. Etki yaratması var.
Acaba hangisini yapamıyoruz gibi.
Gibi.
Burada biraz mikro öğrenme ihtiyaçlarını tespit ettiğimizi belki, e, anlayabiliriz.
Kesinlikle.
Bunu tespit ettikten sonra nasıl gidiyor? Özellikle senin ana uzmanlığın olan, e, başarı sonuç odaklılık, planlama, organizasyon gibi yetkinliklerde diyelim ki bir gelişim alanı söz konusu. E, ve burada belki mikro ihtiyaçlarda öncelik belirleme, kaynak yönetimi gibi bir sürü alt başlık var.
Evet.
Süreç nasıl ilerliyor?
Öncelikle bilgi ihtiyacını karşılıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra e, çeşitli vakalar üzerinden tecrübelerimizi e, paylaşıyoruz.
Hı hı. Tam burada seni, e, kesmek isterim, e, Güzin. Çünkü bir bilgi ihtiyacı varsa, yani bilgimiz yoksa o konuda, e, ne kadar deneyim, e, üzerinde çalışırsak çalışalım, e, o bir eksik puzzle'ın parçası gibi kalıyor, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Hayatımızda her her alanda böyle değil mi?
Hı hı.
E, hem e, işin bir teori yönü, teorik yönü var hem de pratik yönü var. Biz önce teoride bir eksik var mı ona bakıyoruz. Onu tamamladıktan sonra gerçek anlamda iş yaşamında bunu pratiğe nasıl dökeriz beraber. Örneğin işi, e, kendi günlük iş hayatında karşılaştığı herhangi bir zorluğu beraber ele alıp onu birlikte çözme yoluna gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir de zaten, e, e, siz gelişim danışmanları o süreçte o yolu daha önce gittiğiniz için, e, yani örneğin senin uzmanlığın olan süreç yönetiminde, e, eminim ki yaşadığın deneyimleri paylaştığınız süreçler de oluyor, değil mi? Yani oradaki mentorluk ilişkisi esasında, e, bir sürü, e, problemi de birlikte çözmeyi, e, gerektiriyor, değil mi?
Elbette. Evet. El, elbette bazen e, hepimiz e, çeşitli süreçlerin birer parçasıyız. Yani süreç yöneticisi olabiliriz ama aynı zamanda da o sürecin içinde birer parçayız.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla dönem dönem e, e, süreçler içerisinde günlük hayatta dar boğazlarla karşılaşabiliyoruz. O dar boğazları nasıl gidereceğimizi hep birlikte bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Güzin, e, çok dolu dolu bir, e, konuşma oldu. Birçok şey öğrendik. Çok teşekkür ederiz katkıların için.
Ben de teşekkür ederim.